Evet, ÖZGÜRÜZ Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Burak Bilgehan Özpek, aynı zamanda da Daktilo bin dokuz yüz seksen dört yazarı. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, gündem yoğun. M H P'nin H D P çıkışı var. Ee, hem bunu konuşacağız hem aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Saadet Partisi ziyareti var. Ee, acaba Millet İttifakı'nda çatlama mı oluyor? Cumhur İttifakı yeni arayışlar içerisinde mi? Bunları konuşacağız. Hiç süre kaybetmeden başlayalım. Hocam şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Bahçeli H D P kapatılsın diyor. A K P H D P'nin hazine yardımını keselim diyor. Ee, böyle basit bir tabirle anlatacak olursanız acaba iki ittifak arasında bir çatlama mı söz konusu yoksa taktiksel bir hamle mi bu?
Ee, yani çatlama ihtimali var tabii. Ee, ama e, şu anda biz e, tarafların birbirinin nabzını yokladığı bir süreç yaşıyoruz açıkçası.
Hı.
Kürt meselesi e, Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan bu yana e, sadece Kürt meselesi değil, aynı zamanda Ankara'daki siyasi rekabetin de bir konusu. Yani Ankara'da iktidarı e, eline geçirmek isteyen elitler arasında Kürt meselesi sürekli olarak bir manivela olarak kullanıldı.
Hı hı.
E, şu anda da farklı bir durum yaşamıyoruz. Yani H D P'nin kapatılması talebi, H D P'nin son zamanlarda rahatsızlık veren bir eyleminden ötürü değil. Yani mesela geçen sene bu talep olmadı, iki sene önce olmadı, üç sene önce olmadı.
Hı hı.
Şu anda bu talebin ortaya konması H D P'nin e, kapatılması amacını taşımıyor. Sonuç olarak H D P kapatılabilir. Yani bu işin sonucu H D P'nin kapatılmasıyla sonuçlanabilir.
Hı hı. Evet.
Ama amaç H D P'nin kapatılması değil. Amaç e, Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı içerisinde e, Adalet ve Kalkınma Partisi ile kurduğu ilişkinin nereye doğru evrileceğini görmek istemesi. Çünkü H D P meselesine e, yaklaşım tarzı aslında A K P açısından bir indikatör olacak. Uzun zamandır söylediğimiz bir şey var. E, siyasetsizlik üzerine ve milli güvenlik üzerine kurulan bir iktidar yapısı var Türkiye'de. iki bin on beşten itibaren, itibaren bu böyle. Tabii güvenlik üzerinden iktidar kurduğunuz zaman e, pratik siyaset yapmaya çok ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani siyaset yapma süreci sizin rakiplerinizi milli güvenlik tehdidi olarak ilan etmeniz, medya üzerindeki kontrolünüzle de kendinizi ulusal çıkarların, ulusal güvenliğin tek muhafızı olarak lanse etmeniz şeklinde sonuçlanıyor. Ve bu da etkili oluyor açıkçası. Şimdi bu tabloyu ne bozdu? Bu tabloyu iki gelişme bozdu. Birincisi Covid ile birlikte bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ekonomik sıkıntılar baş gösterdi. Ve zaten hali hazırda bir ekonomik problem vardı Türkiye'de. Covid ile birlikte devletin vatandaşları olağanüstü zamanlarda yalnız bıraktığı, E, dolayısıyla iktisadi olarak onların yanında olamadığı ortaya çıktı. Türkiye'de şu anda bir işsizlik problemi var, bir enflasyon problemi var, e, bir Türk lirasının değersizleşme problemi var. Dolayısıyla insanlar iktisadi olarak çok memnun değiller. Bu da anketlere, araştırmalara yansıyor. E, Cumhur İttifakı'nın oy oranı iki bin on sekiz Haziran'ında yüzde elli dört iken iki parti toplamı şu anda anketlerde baktığımız zaman yüzde kırk beş kırk altı gibi bir ortalama var. Bu sekiz puanlık bir düşüşe işaret eder ki çok büyük bir düşüş. Yani yaklaşık dört milyon kişi A K P ve M H P'ye oy vermekten vazgeçti.
Evet.
Bu da tabii haliyle bir sonraki seçimlerde e, Cumhurbaşkanı'nın e, tekrar seçilme ihtimalini zora sokuyor. O yüzden pratik siyaset yapma ihtiyacı yükseliyor e, Sayın Erdoğan'da. Pratik siyaseti de parti vasıtasıyla yapmak zorunda. E, yaratıcı öneriler getirmek zorunda ve toplumun diğer kesimleriyle konuşmak zorunda. Yani her e, hoşunuza gitmeyen e, ifadede bulunan insanları e, milli güvenlik asasıyla yargılayamazsınız. Ya da belirli bir toplum kesimini topyekün e, kendi oy e, e, ne derler listenizden, portföyünüzden çıkartamazsınız. E, dolayısıyla bu pratik siyaset yapma ihtiyacı e, Devlet Bahçeli'nin de çok hoşuna giden bir şey değil. Çünkü Devlet Bahçeli Adalet ve Kalkınma Partisi'nin pragmatizminden çok hoşlanan bir siyasi lider değil. Dolayısıyla H D P'nin kapatılması talebi aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyasi pragmatizmden uzak, milli güvenliğe sırtını dayayarak devam edip etmeyeceğinin bir indikatörü, açık söylemek gerekirse.
Tam bu noktada size şeyi sormak istiyorum. Şimdi bu başkanlık sisteminde biliyorsunuz elli artı bir ile seçiliyor. Ee, ama şimdi biz uzun bir süredir şeyi diyoruz. Yani hükümet bu sistemi değiştirmek istiyor ya da revize etmek istiyor diye. Ee, muhalefet de hep şu cevabı veriyor. Ya biz size demiştik zaten bu sistem başarısız, e, parlamenter sisteme geri dönelim diye. Şu anki şartlarda parlamenter sisteme geri dönülse e, bu muhalefetin işine yarar mı?
Aslında yarar, çünkü parlamenter sisteme geri dönüş, Cumhur İttifakı denen tamamıyla başkanlık sisteminden beslenen ve siyasi partilerin otonomisini, onların özerkliğini, onların esnekliğini elinden alan, tabiri caizse siyasi partilere politika yapma alanı bırakmayan bir sistem.
Hı hı.
Yani parlamenter sisteme dönüş ile birlikte Cumhur İttifakı'nın e, çatırdayacağı, A K P M H P ilişkisinin bozulacağı düşünülüyor. Zaten geçtiğimiz hafta altı gün içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Devlet Bahçeli ile üç kere görüşmesi açıkçası çözülemeyen bir konu olduğuna işaret ediyor. Üstelik bu görüşmeler bittikten sonra da e, Devlet Bey'in e, H D P'nin kapatılması çağrısı aslında e, görüşmelerin bir neticeyle neticelenmediğini, yani bir neticeyle e, taçlanmadığını gösteriyor bize. E, bu, bu tartışma, aradaki konu neyse devam ediyor. Aradaki konu muhtemelen e, siyasi pragmatizme sahip bir AK Parti ile e, M H P'nin beraber devam etmesi. Çünkü Tayyip Bey'in arzusu olabildiğince geniş bir sağ blok yaratmak. Ancak o sağ blok o kadar kolay yaratılmıyor. Yani e, sağ seçmen de sağ partiler de yekpare bir blok değiller. Yekpare hareket etmiyorlar. Onların içinde de çok temel sıkıntılar var, ayrışmalar var, bölüşmeler var. Bu çok normal siyaseten. Ee, Tayyip Bey şöyle bir amaç içerisinde, içinde Saadet Partisi'nin de, Büyük Birlik Partisi'nin de, M H P'nin de, işte geleneksel sağ seçmenin de olduğu, cemaatlerin de olduğu, tarikatların da olduğu, ülkü ocaklarının da olduğu, e, milli görüşçülerin de olduğu böyle sağ bir blok yakalamak gibi.
Evet.
Bu e, yani Melih Gökçek'in yıllardır Ankara Belediyesi seçimleri öncesi uyguladığı stratejiye benziyor. Yani çok kaba bir sağ-sol ayrımı üzerinden gitme e, politikası. Ancak e, yani e, hakikaten gerçeklikten de biraz uzak. Çünkü hem e, Devlet Bahçeli'nin e, milli görüşçülerle, İslamcılarla, muhafazakarlarla ve muhafazakar demokratlarla çok yıldızının barışmadığı aşikar. E, çünkü bu bahsettiğim İslamcı gruplar aslında çok iyi politikacılar. Yani siyaset yapmayı çok iyi bilen adamlar, esnemeyi, pragmatizmi çok iyi bilen adamlar.
Evet.
Hatırlayın, milli görüş hikayesi aslında doksanlı yıllarda e, çok enteresan gelişti.
Evet. Evet.
Yani sol hareketlerle oturdular, liberallerle oturdular, Kürtlere destek verdiler, pavyonlardan bile oy istediler. Yani bu şekilde, tabii bu şekilde merkeze geldi bu hareket.
Bir yelpazesi var.
Tabii Devlet Bey o pragmatizmden çok hoşlanmıyor. Onun istediği şey kendisinin çizdiği milli güvenlik çerçevesi içerisinde e, sadece Sayın Erdoğan'la muhatap olmak ve Sayın Erdoğan'ın e, bir şekilde e, alanını belirlemek, yani e, o sınırları çizebilmek. E, işte iki gelişmeden bahsetmiştim. Hani Covid'den dolayı popülarite düştü. İkinci gelişme de tabii Berat Bey'in istifası oldu. O bir boşluk yarattı. Devlet Bahçeli Sayın Albayrak'la birlikte çalışmaktan e, bana sorarsanız çok memnundu. E, özellikle Turkuaz Medya Grubu'nun e, o propaganda faaliyetleri, milli güvenliği harlayan, güvenlikçi dili harlayan yayın politikası, Devlet Bahçeli imajını inşa ederken e, hakikaten çok itinalı davranmaları, sanki siyaseten bir beklentisi yokmuş ve siyaset üstü bir figürmüş gibi onu tanımlamaları ve konumlandırmaları açıkçası de, Devlet Bey'in çok e, hoşuna giden gelişmelerdi. E, Covid'le birlikte Berat Bey'in istifası da bir alan açtı. O alanı şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin doldurması bekleniyor. O da işte bir daha e, esnek, biraz önce söylediğim gibi pragmatik siyaset yapmayı e, beraberinde getirecek. Bu da Devlet Bahçeli'yi çok memnun etmişe benzemiyor. O yüzden H D P'nin kapatılması, işte e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretleri bir arada okunmalı. E, Devlet Bahçeli'nin özellikle H D P ısrarı açıkçası H D P'nin son dönemde yaptığı enteresan bir açıklama ya da Türkiye'de yükselen terör olaylarının sonucunda yapılmış bir, e, bir beyanat değil. Yani e, bakıyoruz H D P şu anda aslında fiilen olmayan bir parti. Yani kağıt üzerinde olan ama belediyelerine kayyum atanmış, e, milletvekillerinin grup konuşmaları yayınlanmayan, bu konuşmaları yayınlayan televizyon kanallarının kapatıldığı, yani politika yapma alanı oldukça sınırlandırılmış bir parti ve e, şu anda H D P'nin kapatılmasının aniden böyle bir güvenlik meselesi haline getirilmesinin çok da bir e, anlamı yok. E, tek anlamı olabilir. E, Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan arasındaki sınırların yeniden çizilme ya da ilişkinin yeniden tazelenme ihtiyacı.
Tam bu noktada da Cumhurbaşkanı Erdoğan Oğuzhan Asiltürk'ü ziyaret etti. Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu ve Milli Görüş Hareketi'nin de böyle yani önder kadrolarından biri.
Evet.
Saadet'in de ikinci insanı olarak da da geçiyor. E peki bu ziyarette bu Habertürk yazarı Kemal Öztürk şey demişti. Ya bu ziyaret bir ittifaka, Cumhur İttifakı'na çağrı değil, tamamen bir birleşme çağrısı diye e, bahsetti ve Oğuzhan Asiltürk'ün Cumhur İttifakı'ndan yana olduğunu, Temel Karamollaoğlu'nun da millette devam etme taraftarı olduğunu söylemişti ki bugün de galiba tekrardan Kemal Öztürk bir yazı yazdı. Bugünkü yazısında da Karamollaoğlu da Cumhur İttifakı'na geçmeyi istiyor ama daha önceki söylediği sözlerden dolayı bunu şu an yapamayacak durumda demişti, ya yazdı. E siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi meseleyi muhalif partileri bölme teşebbüsü olarak okumak da mümkün. AK Parti'nin stratejilerinden bir tanesi de bu.
Hı hı.
Bu sadece Saadet'e has değil. İşte İYİ Parti'de mesela e, Ümit Özdağ'ın çıkışı hükümet tarafından desteklendi.
Evet.
Yani hükümet medyası Ümit Özdağ'a geniş yer ayırdı. E, Ahmet Hakan'la baş başa birkaç program yaptılar. E, mesela Muharrem İnce'ye gösterilen teveccüh çok enteresan. E, H D P içerisindeki ayrışmalara gösterilen teveccüh çok en-, enteresan. Yani muhalefeti bölmek stratejilerden bir tanesi. Ancak Oğuzhan Asiltürk meselesinin ilginç bir tarafı var. E, Kemal Öztürk tabii popüler bir yazar olduğu için herkes okuyor. E, bir de Milli Görüş'ün kendi matbuatı var yani.
Hı hı. Evet.
Kendi kulisleri var. E, onları da takip etmek lazım. Mesela Hürses, e, Hürses'te Fe-, Fehmi Çalmuk Ağustos ayında bir yazı yazmıştı. E, ki kendisi Milli Görüş'ü en iyi bilen gazetecilerden bir tanesi. Yani Erbakan'a çok yakındı. Ankara'yı da iyi bilen bir gazeteci. E, ve e, bir şekilde bu tip e, derin kulis bilgilerini de veriyor.
Hı hı.
E, şimdi Oğuzhan Asiltürk de Sayın Cumhurbaşkanı'nın aslında ilişkisinin çok sağlam olduğu, e, dolayısıyla e, birçok badireyi birlikte atlattıkları, çok saygı duyduğu Oğuzhan Asiltürk'e gibi ifadeler var. Çok da ilginç bir şey var. Oğuzhan Asiltürk'ün Sayın Cumhurbaşkanı'na M H P sizi bitirecek gibi bir cümle sarf ettiği, e, E, dolayısıyla e, Cumhur İttifakı'ndan aslında Oğuzhan Asiltürk'ün de pek memnun olmadığı, e, dolayısıyla A K P'ye zarar verdiğini düşündüğü bir yazısı var Fehmi Çalmuk'un.
Hı hı.
Şimdi meseleyi böyle okumak da bence mümkün.
Hı.
O yüzden hani e, Tayyip Bey'in Devlet Bahçeli'yi sakinleştirmesi mümkün olursa bir sağ koalisyon kurup muhalefeti de tamamıyla solla, hatta radikal solla özdeşleştirme gibi bir e, siyaset yapma biçimine döneceği dönmesi de mümkün. Yani Canan Kaftancıoğlu'na D H K P C militanı demek mesela.
Evet.
Hani tamamıyla e, bu niyette yapılmış bir şey. Yani eğer D H K P C militanı olan birisi C H P İstanbul İl Başkanıysa ve yerel seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne on puan fark attıysa bu parti, hakikaten bir durum tespiti yapmıyorsunuz. Kendinizin ne kadar aciz içerisinde olduğunu söylemiş oluyorsunuz. Yani böyle bir hata yapacak siyasetçi değil Tayyip Erdoğan.
Evet.
Orada bunu söylemesinin sebebi muhalefeti solla, hatta radikal solla özdeşleştirmeye çalışması ve büyük bir sağ blokun e, desteğini arkasında alması. Ankara'da mesela yaşayanlar bilirler. iki bin on dört seçimleriydi zannediyorum. E, simsiyah bir e, afişin üzerine Gökçek gidecek, sol gelecek diye bir sanki Gökçek karşıtıymış gibi ama geleneksel sağ seçmeni de ziyadesiyle tedirgin edecek afişler asılmıştı. Yine böyle sarı kırmızı devrimci renklerin e, seçildiği pankartlar vardı. İşte e, yani Gökçek karşısındakini tanımlayarak, radikalleştirerek aslında kendisini makule çekiyordu. Aynısını Trump da yaptı mesela Amerika seçimlerinde. Yani e, muhalefete radikal sol diyor. Ya, yani Biden'dan radikal sol diye bahseden bir adamdan bahsediyor. Çünkü radikal solla insanları korkutup kenetlemeye çalışabilir etrafında. Şimdi, şimdi yani bundan sonra e, Tayyip Erdoğan'ın stratejisi de muhtemelen bu şekilde devam edecek. Ama o stratejinin limitleri var. Limitler de bu Türk sağı içerisindeki aslında bir arada çok birbirine benzeyen gibi gözüken fakat aslında birbirleriyle birlikte çalışması mümkün olmayan grupları aynı arabaya bağlamaya çalışacak. E, bu zor gözüküyor açıkçası. Çünkü Oğuzhan Asiltürk'ün e, o bahsettiğimiz yaratıcı İslamcı politika geleneğinin bir temsilcisi olarak görülmesi gerekiyor. E, halkla siyaset yapan insanlar bunlar. Yani İslamcılar halkla siyaset yapmaya çok alışkınlar.
Evet.
E, yani Devlet Bahçeli mesela Twitter ve ofis üzerinden siyaset yapıyor. Yani kendi ofisinden ve Twitter üzerinden siyaset yapıyor. Çok fazla halkın içerisine karışmıyor. O yüzden orada metodolojik sorunlar da var. Halkla siyaset yapan halkı görüyor, halkın sorunlarını görüyor.
Sizin daha önce bizim programda söylediğiniz bir laf vardı. iki bin on sekiz seçimlerinde ya Bahçeli üç tane miting yaptı dediniz.
Tabii, tabii.
Yani, yani bu da Aslında bu dediğiniz tam böyle net bir şekilde yüzde yüz de doğru bir yerde yani.
Tabii. Tabii Onur, yani üç miting yaparak yüzde on bir oy alınıyorsa bu harika bir siyaset yapma şekli. Yani bak görüyorsunuz, yani Deva Partisi Anadolu'yu şehir şehir dolaşıyor.
Evet.
Babacan gibi bir marka isme sahipler. Anketlerde en fazla yüzde üç, üç buçuk çıkıyorlar. İşte Akşener'i görüyorsunuz. Her gün çarşı pazar geziyor. Yani ben takip ediyorum. Bir senedir yaz demeden, kış demeden Covid'in ortasında çarşı pazar geziyor bu insanlar. Yüzde sıfır nokta bir, sıfır nokta iki oy arttırabilmek için. Ya da insanların meselelerini gündeme taşıyabilmek için. E şimdi üç miting yapıp yüzde on bir oy alıyorsanız <clears throat> ve bununla beraber sadece o da değil.
Hı hı.
E, meclisteki e, A K P azınlığı çoğunluk olmak için size ihtiyaç duyuyorsa, bununla da e, kalmayıp eğer ülkenin milli güvenliğinin sorumlusu olarak da siz tanımlanıyorsanız bu harika bir, yani minimum enerjiyle alınabilecek maksimum siyasi kazancı elde etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi ama böyle olunca da ne oluyor biliyor musunuz? Mesela ekonomiden bahsedildiği zaman Devlet Bey'in tepkisi domates biber fiyatı üzerinden siyaset yapanlar vatanın ne kadar kıymetli olduğunu bilmiyor falan gibi şeyler söylüyor. Halbuki domates biber fiyatı diye aşağıladığı şey insanların e, düşen gelirleri, yoksullaşmaları, yaşadıkları problemler.
Realite yani. Bu dün Kemal Kılıçdaroğlu dün Sözcü Gazetesi'nin manşetini gösterdi işte P M toplantısında.
Realite tabii, tabii.
İşte gerçekten kuru soğanlardan işte sağlam olanlarını insanlar topluyor yani.
Öyle, öyle.
Direkt açık ortada.
Yani e, siyaset zaten kurum olarak bu tip problemleri çözmek içindir. Yani eğer biz e, siyaset kurumuna sadece güvenlikten bahsetmesi için kredi verseydik o zaman siyaset kurumuna bir gerek kalmazdı. Yani Kenan Evren keşke bin dokuz yüz seksen üç senesinde sivil hayata geçmeseydi, aynı şekilde devam etseydi yani. Yani tek mesele güvenlik olsaydı. Yani bir ülkenin tek meselesi güvenlik olsaydı.
Evet.
Eminim ki yani şu andaki siyasetçilerden de güvenlik konusunda daha şahin, daha e, tedbirli, daha ihtiyatlı davranacaklardı ve daha e, e, insanları cezbedebilecek, milliyetçileri cezbedebilecek açıklamalarda bulunacaklardı. Fakat bu memleketin bir de idare edilmesi lazım.
Hı hı.
Yani ekonominin idare edilmesi lazım, eğitimin idare edilmesi lazım, sosyal politikanın geliştirilmesi lazım.
Önemli olan da o.
Yani bu memleketin bir de yönetilmesi lazım. Devlet Bey o kısımla pek ilgilenmiyor. E, çünkü çok kolay bir iktidar kazanma yolu buldu. Yani milli güvenlik üzerinden.
Evet.
E, Oğuzhan Asiltürk onun farkında. Yani halkla siyaset yapmazsanız, sadece Oğuzhan Asiltürk de değil mesela. Bülent Arınç da bunun farkında.
Evet, evet.
Abdülhamit Gül de bunun farkında. Yani e, halkla siyaset yapmazsanız bir noktada kaybedersiniz.
Evet, çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Doçent Doktor Burak Bilgehan Özpek'le birlikteydik. Ee, başka bir programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.